Gökyüzü neden mavi görünür? Sevgili kardeşlerim, gökyüzünün mavi görünmesinin temel nedeni, güneş ışığının atmosferdeki hava molekülleri tarafından dağılmasıdır. Güneşten gelen ışık aslında beyaz görünür, ancak beyaz ışığın içinde farklı dalga boylarına sahip tüm renkler bulunur. Kırmızı, turuncu ve sarı gibi renklerin dalga boyu uzundur. Mavi ve mor renklerin dalga boyu ise daha kısadır. Güneş ışığı dünya atmosferine girdiğinde, ışık hava moleküllerine çarparak saçılır. Bu saçılma olayına Rayleigh saçılması adı verilir. Bu fizik kuralına göre kısa dalga boyuna sahip olan renkler, uzun dalga boyuna sahip renklere göre çok daha fazla dağılır. Bu nedenle mavi ve mor ışık atmosfer içinde her yöne doğru yayılır. Aslında mor ışık mavi ışıktan daha çok dağılır. Fakat insan gözünün mor renge duyarlılığı düşüktür. Ayrıca atmosferin üst katmanları mor ışığın önemli bir kısmını soğurur. Bu nedenle gözümüze ulaşan baskın renk mavi olur. Böylece gökyüzünü mavi olarak görürüz. Gün içerisinde gökyüzünün renginin değişmesinin nedeni de yine aynı fiziksel süreçtir. Güneş ufka yakınken ışığın atmosferde kat ettiği yol uzar. Bu uzun yol boyunca mavi ışık tamamen dağılır ve gözümüze ulaşamaz. Kırmızı ve turuncu renkler ise daha az saçıldıkları için görünür hale gelir. Bu yüzden gün doğumu ve gün batımı sırasında gökyüzü kızıl ve turuncu tonlara bürünür. Sonuç olarak gökyüzünün mavi görünmesi, güneş ışığının atmosferle etkileşimi sonucunda ortaya çıkan doğal bir optik olaydır. Atmosfer olmasaydı gökyüzü uzay gibi tamamen karanlık görünürdü. Bilgi Dünyası kanalımı takip etmeye devam edin, gökyüzü enerjilerini birlikte keşfetmeye devam edelim.